Ya benim burada başımda bir sürü dert varken sen geçmiş karşıma gülüyorsun. Düşünce, duygu ve davranıştır. Sabah gözümüzü açıyoruz, başlıyor. Akşam gözümüzü kapatıyoruz. Düşüncelerimiz değiştiğinde otomatik olarak duygularımız, duygularımız değiştiğinde de otomatik olarak davranışlarımız değişiyor. 1996 yılında İngiltere'de yapılan bir çalışmada insanın günde, bugün yatağın ters tarafından kalktım, solundan kalktım, bana dokunma. Biz günde ortalama 80 bin gitti. Bugün bütün günüm gitti. Evet arkadaşlar, koçluk dersinde artık tekniklerimize adım adım yaklaşıyoruz. Formumuzu doldurduk. Belli testlerimiz sizlerle paylaşılacak. Danışanlarımıza uygulayacağımız testler ve bununla birlikte dolduracağımız formlar, sözleşmeler, bunları sizlerle paylaşacağız. Bunun akabinde hem kendimize hem de başkalarına yararlı olabilmemiz için bir takım tekniklerimiz var dedik. Bu tekniklerin başında öncelik olarak benim en çok sevdiğim ve günlük hayatımda da sürekli olarak kendime hatırlattığım en güzel tekniklerden bir tanesi 3D kavramı arkadaşlar. 3D kavramında nedir? Düşünceler, duygular ve davranışlar. Bunlar asla yer değiştirmeyecek bir üçlü olarak karşımıza gelirler. Ve bunun farkında olarak yaşadığımız her günümüzde yeni olaylar ve olaylara çözümlerimiz inanılmaz güzel ve sağlıklı oluyor arkadaşlar. Şimdi nöroloji alanındaki her yeni bilgi sanal dünyaya çok kolaylıkla yansıyor. Yakından bakarsanız bilgisayar ile insan beyni arasındaki benzerliklere şaşırabilirsiniz. Hepimiz bilgisayar kullanıyoruzdur eminim ve hepimizin bir beyni var. Fakat bu ikili birbirine öyle yakın ki ve sistem olarak aynı sistemde çalışıyorlar. Bilgisayar, makina, yazılım işte olmak üzere parçanın bütün parçalarını birleştirdiğimiz zaman çalışmasıyla bize bir sonuç çıkartıyor ve bir işlem ortaya koyuyor. İnsan beyninde de sinir sistemi, yani makinesi insan beyni ve zihni yazılım olarak kabul ettiğimizde bir bütünlük içerisinde çalışıyor ve işlemi ortaya koyuyor. Zihin yazılımı yani 3D farkındalığı programıdır arkadaşlar. Zihnin yazılımı bu şekilde ilerler. Düşünce, duygu ve davranıştır. Acil bir durum olmadığı sürece bu sıralama hayatta değişmiyor arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz 3D kavramına bakarak? Önce bir şeyi düşünüyoruz ve bu düşüncenin bizde duyduğu duygu ve bu düşünce bizde bir duygu yaratıyor ve bu duyguyla biz bir davranışı sergiliyoruz.
Ve bu sıra kesinlikle ne diyoruz? Acil bir durum olmadığı sürece hiç değişmez diyoruz. Yani bir şeyi düşünmeden bir duygu gerçekleştiremiyoruz. Duygu ve düşüncelerimiz olmadan da bu davranışı ya da eylemi gerçekleştiremiyoruz. İşte bu acil bir durum ya da çok önemli bir durum olduğu zaman bu sıralamaya baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? Yani düşüncelerimiz değiştiğinde otomatik olarak duygularımız, duygularımız değiştiğinde de otomatik olarak davranışlarımız değişiyor. Demek ki neymiş? Bizler bu duygu, düşünce ve davranışlarımızı değiştirebilirmişiz. Yani olumsuz düşündüğümüz bir endişeli duygu durumuna sebep olan ve endişeli olduğumuz zamanlarda da hareketlerimizi bir gözden geçirelim. Diyelim ki bir olay karşısında olumsuz bir düşünce içerisine girdiniz ve otomatik olarak içimizden 9 duygu durumumuzdan bir tanesi endişeli bir şekilde bir duygu durumu içerisine giriyoruz ve ona göre davranış yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tırnaklarımızı yiyoruz, işte ellerimizi bir yere koyuyoruz, kendimizi sıkıştırıyoruz vesaire gibi davranışlar sergiliyoruz. İşte davranışlarımızda hem bizim hem de yakınlarımızdakilerin yaşam kalitesi etkileniyor. O zaman ne yapıyoruz? Düşüncelerimizi modellersek ya da düşüncelerimizi değiştirirsek, biz de olumlu duygu yaratacak düşüncelere geçit verirsek ve düşüncelerimizi olumlu tarafa doğru ilerletirsek otomatik olarak ne yapıyoruz? Duygu durumumuzda olumlu düşünceler yarattığından dolayı bizler de olumlu bir hayat çizelgesi içerisinde kendimizi buluyoruz. Ufak problemler dışında arkadaşlar günlük düşünce sayımız sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren düşünce akışı başlar ve akşam gözlerimizi kapatıp uykuya daldığımız ana kadar hiç durmaz arkadaşlar. Yani beyin arkada harala gürele çalışır. Buna şöyle örnek verebilirim. Bir bilgisayar düşünün. Açıldığı zamanlar şu anda onlar görünmüyor ama ilk bilgisayarlarda açıldığında biz ekranda mavi bir perde üzerinde, ekran rengi üzerinde beyaz yazılarla sürekli yukarı çıkan bilgisayarın kendisini işte yazılımlarını hazırlayan bir yazı stili görürdük. Ve bunlar kalktı, bunlar daha sonra arka planda işlemeye devam etti. Bilgisayarda da değil mi biz bir işlem yaparken arkada işte biz nedir Excel'de mesela 2 artı 2'yi toplarız hemen 4 eder. Ama bilgisayar arkada ne yapar? Onu o sütunla kodlar, öbürüne parantez açar, kapatır. Yazılımı eşleştirmiştir. En son 4 rakamını oluşturmak için ki her bir sayının ya da her bir harfin bir kodlaması var. O sayıları oluşturmak için orada bir kodlama yapar.
Dünya deniz iş yapar aslında bilgisayar arkada. İşte beynimiz de böyle. Sabah gözümüzü açıyoruz, başlıyor. Akşam gözümüzü kapatıyoruz ve bu akşam gözümüzü kapatana kadar devam ediyor. Sizce günde düşünün bu kadar bir süre içerisinde bizler ne kadar düşünce düşünüyoruz? Yüzlerce, binlerce düşünce içerisine girebiliyoruz arkadaşlar. 1996 yılında İngiltere'de yapılan bir çalışmada insanın günde uyanık kaldığı süre içerisinde, yani bu çalışma saati 12 saat olarak baz alınmış, ortalama 12 saat içerisinde 60 bin düşünce ile düşündüğü ortaya koymuş arkadaşlar. Bu kadar düşünceyi monitör etmeye çalışmak, yani full time bir iş yapmak, pratik bir stratejiye benzer ve şimdi biz bunu kendi hayatımızda bir düşünelim. Biz günde 12 saatten bahsediyoruz ki 24 saat 120 bin düşünceden bahsediyoruz. Biz günde ortalama 80 bin düşünce yapıyoruz. Yani bu saati ileriye alırsak 60 bin diyelim. 60 bin düşünce içerisindeyiz arkadaşlar. Beynimizin arkada ne kadar çalıştığını bir düşünün. Oysa ki biz ne sanarız? Gün içinde işte 10 tane, 20 tane, hadi 50 tane, hadi 100 tane düşünce var aklımda. 40 tilki var birbirine değmez gibi deyimler kullanabiliriz. Ama gördüğünüz üzere yapılan araştırmalarda 60 bin düşünceden bahsediyoruz arkadaşlar. Sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren ilk düşündüğümüz 5 düşünceye biz çekirdek düşünce diyoruz. Yani ilk 5 düşünce bizim için çok önemli. Bu düşünceler 68 saniyede birbirlerine benzer ve 15-20 düşünceyi kendine çekerek başka bir düşünceyle başka bir düşünce oluştururlar. Bu düşünce bulutu bedende kimyasal değişimi de beraberinde geliştirir. Tabii ki bu düşüncenin cinsine göre de değişiklikler gerçekleşmekte ve bununla alakalı artık vücudumuz bir hareket içerisine girdiği için hormonlar salgılanmakta. Yani bu hormonlar neydi arkadaşlar? Aslında bizim duygu durumumuzu yaratmaktaydı. Mutluluk hormonu diyoruz, üzüntü hormonu diyoruz. Birçok hormon salgıladığımızı söylüyoruz. İşte bizim o 5 çekirdek dediğimiz düşüncemizden başlıyor. O çekirdek düşünceler yuvarlanıyor. Başka düşüncelerle birleşiyor. 5 ile 12 arası bir düşünce oluşturuyor. Bu düşünceler vücudumuza hormon olarak kimyasal bir dönüşüme başlıyor.
Ve o da bizim duygularımızı oluşturuyor ve gün içerisinde nasıl davranacağımızı biz sabah kalktığımızda, gözümüzü açtığımızda o 5 çekirdek düşünceyle günümüze yön veriyoruz arkadaşlar. Hani hep söylüyoruz ya, sabah kalktığımızda mutlu hissedelim, insanlara günaydın diyelim, düşüncelerimiz varsa olumsuz bir şekilde bunların yerine başkalarını koyalım, olumsuzluklardan arındıralım diye. Çünkü sabah düşünün 5 tane düşünce, 60 bin düşüncenin içinden 5 tane düşünce sizin bütün gününüzü etkiliyor. Çünkü kimyasal olarak salgıladığınız hormonları bir anda değiştirmeniz mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Ki hele de bunun farkında değilsek işimiz gerçekten zor oluyor bu dönem içerisinde. Yatağın ters tarafından kalkmış insanlardan hepimizi nasibimizi almışızdır arkadaşlar. Bugün yatağın ters tarafından kalktım, solundan kalktım, bana dokunma diye tabirler mutlaka hepimizin hayatında zaman zaman insanlarla buluşturan sözcükler olmuştur. Bu durumda işte 3D farkını açıklayabiliriz. Nasıl açıklarız? Ters kalkılan sabahın gecesinde genelde endişe verici düşüncelerle uykuya dalınır. Bir sağ tarafımız vardır, bir de sol tarafımız vardır. Genellikle hep yatağımıza sağ tarafımızdan yatarız ya da alışkanlık kazandığımız yatak yatış tarzı sağ taraftır. O gün eğer sol taraftan, yani ters bir hamleyle kalktı isek arkadaşlar, gece endişe veren, bir önceki derslerimizde hatırlıyorsanız düşüncelerinizi, bir sonraki günün düşüncelerinizi zihninizde oluşturun ama ona çözümler aramaya kalkmayın. Çünkü gece zaten beyin çalıştığı için onlara bir takım çözümler bulacaktır demiştik. Ama biz hayatımızda hep olumsuzları ve farkındalıklarla yaşamayı atladığımız takdirde gece o düşünceler bize endişe verici düşünceler olarak karşımıza çıkabilir. İşte zihin bütün gece bu düşünceleri evirip çevirip sabaha kadar zihnimizin kaldığı yerden devam ettiği için gözümüzü açar açmaz ne yapıyoruz? Olumsuz düşünceleri sıralamaya başlıyoruz. Eğer hava kapalıysa gitti. Bugün bütün günüm gitti. Hava yağmurlu ve ben yağmurlu günlerde inanılmaz mutsuz olurum. Canım çok sıkkın olur. İçimden hiçbir iş yapmak gelmez gibi kendimize başlarız. Bütün olumsuz akışları, olumsuz çekirdek düşünceleri çekmeye başlarız artık. Ve ne oluyor bu durumda? Hormonlarımız da çalışmaya başlıyor. Hormon ne yapıyor? Sana mutluluk hormonu salgılayamaz. Bu kadar endişe verici, bu kadar kötü düşüncenin arasında sana mutluluk hormonunu vermez.
Evet, bununla birlikte biz ne yapıyoruz? 15-20 tane buna benzer düşüncemizi de aldık, cebimize koyduk mu? Bunlarla birlikte yolumuza başladık. 68 saniyede bir eşiğe ulaşan ve beden kimyamızı değiştiren düşünceler otomatik olarak stres hormonlarını salgılıyor ve bu stres hormonları ile birlikte adrenalin salımını gerçekleştiriyor. Adrenalin salımı ile birlikte kaslarımızı geriyor ve ne yapıyoruz? Dikkat toplamamızda sıkıntı yaşıyoruz. Baktığınız zaman o küçücük düşünce dediğimiz ve gece bizi aksatan olay dediğimiz aslında ne kadar çok şeye mal oluyor, değil mi? Ve ne kadar çok ardarda bu zihin dediğimiz şey arkada çalışmalar gerçekleştiriyor. Adrenalin kaslarımız gerildikten sonra dikkatimizi toplayamıyoruz. Toplamakta sıkıntı yaşıyoruz dedik. Ve bu da bizim ne yapıyor? Gün içerisinde kararsızlığımızı arttırıyor ve kendinize endişeli bir duygu durumu içerisinde bulmanıza sebep oluyor. Çünkü kararsızım, ne yapacağıma karar veremiyorum. Bugün bu işleri bitirecek miyim, yetiştirecek miyim, akşam oraya gidecek miyim vesaire derken bu endişeler sürekli uzayıp gidiyor. Gitti mi bir gün çöp. İşte bunun için bu duygu durumunda isek günaydın diyen insanlara bile kızabiliyoruz. İşte mutlulukla gülümseyen insanlara sinir oluyoruz. Ya benim burada başımda bir sürü dert varken sen geçmiş karşıma gülüyorsun gibi bozma yoluna bile gidebiliyoruz. Davranışlarımız gergin, aceleci, sabırsız, işe sabırsız oluyor ve bütün ters tarafından kalkmak diye denilen o tabirin içerisindeki bütün her şeyi, olumsuzlukları alıyoruz ve cebimize koyuyoruz. Madem düşüncelerimizi biz takip edemiyoruz, çok fazlalar, çok çok hızlılar, ne yapacağız? O zaman 3D farkındalığı öğrenmemiz gerekecek. Peki 3D farkındalık işe yarayacak mı? Biz bu 3D farkındalıkla o çok hızlı, o çok fazla olan düşüncelerimizi takip edip kontrol edebilecek miyiz? Bir sonraki derste.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.